Dine kahpelik yapan kahpe cemaatin kahpe gülü Mahmut Özdemir. Bu kadar ilmi açıklamaların karşısına dokuz senelik İsmail Ağa'dan aldığım ilmi medrese taliminin karşılığını çok ilmi derecede verdiğin için İsmail Ağa seninle gurur duyuyordur. Senin ihsan Şenocak da ilmen nesedemediği için eskiden Osmanlı zamanında ben Mehdi'yim diyenlere o katılırmış dedi. Ben de dedim ki beni çağırmazsan, ben gelmezsem, çağırmazsan adisin, ben gelmezsem adiyim, geldiğimde de atmazsan adi oğlu adisin. Demek ki siz Osmanlı Osmanlı'da alimler acüzeymiş, ilzam edemiyorlarmış, neselemiyorlarmış ilimle, ok atıyorlarmış. Sen de acizini beyan ettin, ok atmaya mı yeltendin, malo dedin. Sana ne diyeyim? Yani hiç ilzam yok, bir şey yok, küfür isnatlara falan hiçbir şey diyemiyorsunuz ki diyemeyeceksiniz. Senin efendilerin de diyemiyor. Ahirette görüşürüz yavrum. İnanmıyor musun yoksa? Ben Allah'ın şahitliğinde seninle lanetleşmeye yeltendim. Buyur. Kahpe cemaatin kahpe gülü. Kahpe cemaatin kahpe eniği. Mahmut Özdemir. Müjde müjde sana. Parizyenden müjde sana. Mahmut Özdemir müjde sana. Parizyenden müjde sana.